Değerli arkadaşlarım merhaba, sizlere kısa çalışma ödeneği ile ilgili kısa ve öz bilgi vermek istedim. Videoyu sizin sorularınızdan hazırladım, faydalı olduğunu düşünüyorum. Hemen başlayalım. Kısa çalışma ödeneği uygulamasında, işçinin kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmesi için aranan prim günü ve hizmet akdine tabi olma süreleri indirildi. Soru 1. Kısa çalışma ödeneği nedir? Genel ekonomik, sektörel veya bölgesel kriz ile zorlayıcı sebeplerle işyerinde uygulanan haftalık çalışma sürelerinin, işyerinin tamamında veya bir bölümünde geçici olarak en az 3'te 1 oranında azaltılmasıdır. Veya süreklilik koşulu aranmaksızın en az 4 hafta süreyle işyerindeki faaliyetin tamamen veya kısmen durdurulması kısa çalışmayı, kısa çalışma döneminde işyerinde uygulanan haftalık çalışma süresini tamamlayacak şekilde çalışılmayan süreler için işçiye yapılan ödeme ise kısa çalışma ödeneğini ifade ediyor. Kısa çalışma ödeneğinin süresi, 3 ayı aşmamak kaydıyla kısa çalışma süresi kadar. 3 aylık süre, Cumhurbaşkanı kararıyla 6 aya kadar uzatılabiliyor. Soru 2. Kısa çalışma uygulamasından yararlanmanın şartları nedir? Kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmek için işyerinin salgından olumsuz etkilenmiş ve iş müfettişlerince uygunluk tespitinin yapılmış olması gerekiyor. İçişleri Bakanlığı tarafından geçici olarak kapatılan işyerleri için yapılacak uygunluk tespiti incelemelerinde, işyerlerinin sadece bu kapsamda olup olmadığına ilişkin belgeler yeterli kabul ediliyor. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanan işverenler, bu dönem boyunca İş Kanunu'nun 25. 2. maddesinde sayılan ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışı dışında sebeple işçi çıkaramayacak. Soru 3. Başvuru nereye, nasıl yapılacak? Başvuru, her bir iş yerinin bağlı bulunduğu İşkur e-posta aracılığı ile online sistem yapılıyor. Bu bağlamda işyerinin İşkur kayıtlı olması gerekiyor. Başvuru sırasında, işyerinde faaliyetin tamamen durdurulup durdurulmadığı ya da kısmi çalışma uygulanıp uygulanmadığının belirtildiği başvuru formunun doldurulup, kısa çalışma ödeneğinden yararlandırılması istenen personel listesi ve salgından etkilenildiğini kanıtlayıcı belgelerin e-posta ekinde gönderilmesi gerekiyor. Başvurular, 60 gün içinde sonuçlandırılacak. Soru 4. Kısa çalışma ödeneği alan işsizlik maaşı alabilir mi? Evet, alabilir. Kaç ay kısa çalışma ödeneği alındı ise işsizlik maaşı süresinden indirilir. Ancak, Cumhurbaşkanı ödenek alınan sürelerin işsizlik maaşı süresinden indirilmemesi konusunda karar almaya yetkili bulunuyor. Soru 5. Kısa çalışma ödeneği ne kadar? Günlük kısa çalışma ödeneği, sigortalının son 12 aylık primi esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancının %60'ıdır. Bu şekilde hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı, aylık asgari ücretin brüt tutarının %150'sini geçemez. Kısa çalışma ödeneği, çalışılmayan süreler için aylık olarak hesaplanıyor. Çalışılan günlerin ücretini işveren, çalışmayan günlerin ücretini İşkur ödüyor. Buna göre, 2020 yılı için ödenecek bir günlük kısa çalışma ödeneği en az 58 TL 86 kuruş oluyor. Aylık ödeme tutarı ise en fazla 4414 TL 50 kuruş. Soru 6. Kısa çalışma ödeneği kaç ay ödenir? Kısa çalışma ödeneği, çalışmadığı süreler için işçinin kendisine ve aylık, her ayın 5'inde olarak ödenecek. Ödemeler PTT Bank aracılığı ile yapılmaktadır. Ödeme tarihini öne çekmeye Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı yetkilidir.
İlk bir haftalık sürenin ücreti işveren tarafından yarım ücret olarak ödenecek. İşkur kısa çalışmanın başladığı tarihi takip eden 8. günden başlayarak en fazla 90-7 eşittir 83 günlük süre için kısa çalışma ödeneği ödeyecek. Ödeme işverene değil, işçiye yapılacak. Soru 7. Kısa çalışma ödeneği hesaplama 2020. Değerli arkadaşlar, bu bizim 187. videomuz, yorumlarda sorduğunuz soruları cevaplıyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videoya yorumlarınızı bekliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenme tuşuna dokunun. Evet, kısa çalışma ödeneği hesaplama 2020. İşçilerin çalışmadıkları günler için ödeme yapılacak olup, tamamen faaliyetin durdurulması halinde yapılan ödemeler her halükarda üst sınırı aşamaz. Buna göre, 2020 yılı için ödenecek bir günlük kısa çalışma ödeneği en az 58 TL 86 kuruş oluyor. Aylık ödeme tutarı ise en fazla 4414 TL 50 kuruş. Soru 8. Ücretsiz izin alan işsizlik maaşı alabilir mi? Ücretsiz izin kullanan çalışan, işsizlik maaşı alamaz. İlk olarak bu izin teklifi, İş Kanunu'nun 22. maddesine göre işçiye yazılı bir şekilde yapılmalıdır. Kişinin yaşanan süreç içerisinde işsizlik maaşı alma hakkı da bulunmaz. Soru 9. Kısa çalışma ödeneğinde işveren maaş öder mi? İşveren, kısa çalışma ödeneğine başvurduğu işçileri için, çalışılmayan sürelerde ücret ödemek zorunda değildir. Bu ödeme dışında işveren, çalıştıramadığı günler için işçiye ödeme yapmaz. İşçi bu günleri kısa çalışma ödeneği olarak İşkur'dan alır. Soru 10. Kısa çalışma ödeneği nedir, kimler alabilir? Acaba ben de kısa çalışma maaşı alabilir miyim? Cevap, çalıştığı iş yerinde işin geçici süre durdurulması halinde belli şartlarla, işverenin talebi ve İşkur'un da talebi onaylaması halinde en fazla 3 ay için o iş yerinde çalışan işçilere, işsizlik sigortası fonundan, kısa çalışma ödeneği veriliyor. Kısa çalışma ödeneğinden kimler yararlanabiliyor? Cevap, işverenin kısa çalışma talebinin uygun bulunmasına bağlı olarak, kısa çalışmanın başladığı tarihten önceki son 60 gün hizmet akdine tabi olup, son 3 yıl içinde en az 450 gün prim ödemiş olanlar yararlanabiliyor. Soru 11. Kısa çalışma ödeneği sigorta primi ödenir mi? Kısa çalışma döneminde SGK primi ödeniyor mu? İşçinin kısa çalışma ödeneği aldığı süre için İşkur tarafından sadece genel sağlık sigortası primi ödeniyor. Emeklilik için gerekli olan uzun vadeli sigorta kollarına prim ödenmiyor. Soru 12. Kısa çalışma ödeneği en az kaç TL? Kısa çalışma ödeneğinin günlük miktarı, işçinin son 12 aylık prime esas kazançlarının günlük ortalamasının %60'ıdır. Ancak aylık kısa çalışma ödeneği miktarı, aylık asgari ücretin brüt tutarının %150'sini aşamıyor. Buna göre, 2020 yılı için ödenecek bir günlük kısa çalışma ödeneği en az 58 TL 86 kuruş oluyor. Soru 13. Emekliler kısa çalışma ödeneği alabilir mi? Cevap, emekli çalışanlar kısa çalışma ödeneğinden yararlanamıyorlar. Aylık 1177 lira ücret desteği ise işvereni tarafından ücretsiz izne çıkartılanlar için geçerli. Ancak bu destekten herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan yaşlılık aylığı alanlar yararlanamıyor.
Dolayısıyla siz de bu destekten yararlanamazsınız. Soru 14. Genel tatil ve hafta tatili için kısa çalışma ödeneği verilecek mi? Kısa çalışma yapan işçinin çalışılmayan hafta tatili ve ulusal bayram ve genel tatil günlerine ilişkin ücret ve kısa çalışma ödeneği miktarı, kısa çalışma yapılan süreyle orantılı olarak işveren ve İşkur tarafından ödenecek. Soru 15. İşçinin ücret kaybı oluyor mu? Kısa çalışma ödeneğinin miktarı brüt ücretin %60'ı olmakla birlikte, aylık ödenek tutarı brüt asgari ücretin %50 fazlasını aşamıyor. Bu nedenle maaşı düşük olan işçide çok az bir kayıp yaşanırken, maaşı yüksek olan işçide ücret kaybı daha fazla olmaktadır. Soru 16. Kısa çalışma döneminde, SGK bildirimleri nasıl yapılır? Faaliyetin tamamen durması halinde, çalışılan gün 0 olarak, eksik gün ise 30 olarak bildirilir. Eksik gün nedeni ise, 18 kısa çalışma ödeneği seçilir. Kısmi çalışma uygulanan dönemlerde de aynı mantıkla çalışılmayan günler için eksik gün bildirimi yapılır. Soru 17. Kısa çalışma ödeneği ile kişinin normalde aldığı ücret arasındaki farkı işveren ödeyebilir mi? İşveren istemesi durumunda aradaki farkı ödeyebilir. Bu farkı avans olarak ödeyip ileriki zamanlarda işçinin maaşından kesebileceği gibi herhangi bir kesinti yapmak istememesi durumunda sanki ücret ödemesi yapıyormuş gibi, sigorta, vergi kesintileri, kişiye ödeyebilir. Eğer ki işçinin ay içinde prim günü varsa bu ödemeyi o prim gününe yansıtıp ödeme yapmalıdır, yaptığı bu fark ödemesi için prim günü göstermemelidir. Az günde olsa prim günü varsa, ödemeyi, Covid-19 sosyal yardım ödemesi olarak bordroda adlandırabilirsiniz. Kişi hiç çalışmıyor ise avans olarak verip prim tahakkuku yapılan ayın bordrosunda sosyal yardım olarak girilebilir. Bu tutar SGK primi ve gelir vergisine tabidir. Soru 18. Kısa çalışma ödeneği alırken sağlık hizmetlerinden yararlanılabilir mi? Kısa çalışma uygulaması süresince işçilerin çalışmadıkları günler için genel sağlık sigortası primleri İşkur tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilmekte olup ilgililer ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Soru 19. İşlerim düzeldi, yine de kısa çalışma dönemini bitiş tarihini beklemek zorunda mıyım? Hayır, 6 iş günü önceden kuruma ve çalışanlara bildirmeniz durumunda kalan kısa çalışma döneminden vazgeçip, normal iş akışınıza dönebilirsiniz. Soru 20. Kısa çalışma ödeneği alırken rapor ücreti alınabilir mi? Kısa çalışma ödeneği alındığı dönemde geçici iş göremezlik ödeneğinin başlaması durumunda geçici iş göremezlik ödeneğine konu olan sağlık raporunun başladığı tarih itibarıyla kısa çalışma ödeneği durdurulur. Durdurulan dönem için geçici iş göremezlik ödeneği ödenir. İşverenlerin bu durumu İşkur'a bildirmesi gerekmektedir. Soru 21. Rapor, işten çıkış, işe giriş süreçleri nasıl işliyor? Kısa çalışma ödeneği başvurusu yaparken raporlu olan işçiniz olması durumunda, o işçi için kısa çalışma döneminde başlangıç tarihini rapor tarihinin bitim süresi olarak girmeniz gerekmektedir. Kısa çalışma ödeneğinden faydalansın ya da faydalanmasın işçilerinizi, ahlak ve iyi niyet kuralları haricinde işten çıkartamazsınız. Çıkartmanız durumunda kısa çalışma ödeneğini faiziyle birlikte geri ödemek durumunda kalabilirsiniz. 8 Nisan 2020 tarihinde çıkan torba yasaya göre kısa çalışma ödeneği başvurusunda bulunmasa bile işverenler işçilerini 25/2 nedenleri haricinde 3 ay boyunca çıkartamayacak.
Çıkartılmak istenen işçi ücretsiz izine ayrılabilir. Bu işçilere her gün için 39 TL 24 kuruş ödeme işsizlik fonlarından yapılır. İşçi alımı olması durumunda 10 gün içinde gerekçeli bir dilekçe ile kuruma bildirimde bulunmanız gerekmektedir. Soru 22. Evden çalışana kısa çalışma ödeneği başvurusu nasıl yapılır? Evden çalışmalarda kısa çalışma ödeneği başvurusunda herhangi bir farklılık yoktur. Evden çalışma yapan kişi haftalık çalışma süresini doldurmuyorsa, haftalık kaç saat çalışmadığının listede belirtilmesi üzerine kısa çalışma ödeneğinden o orana göre faydalanabilir. Evde tam sürelerle çalışan bir kişi için kısa çalışma ödeneği başvurusunda bulunulmaz. Soru 23. Telafi çalışmaları nasıl olur? İşçinin çalışma sürelerindeki bu düşüşü iş yeriniz tekrar aktif hale geldikten sonra günlük çalışma süresi 11 saati aşmamak üzere 4 ay içinde işçiye fazladan bir ödeme yapmadan telafi edebilirsiniz. Tatil günlerinde telafi çalışması yaptırılmaz. Soru 24. Kısa çalışma ödeneğinde eksik gün kodları süreci nasıl işlemeli? Emekli ve kısa çalışma ödeneği şartlarını sağlamayan işçilerinizin ücretsiz izini kabul etmemeleri durumunda, bir haftalık sigortalarını yapıp yarım ücretlerini ödedikten sonra, 10 genel hayatı etkileyen olaylar, eksik gün koduyla gösterip, bu süreler için herhangi bir ödeme yapmazsınız. Kısa çalışma ödeneği başvurusunda bulunduğunuz kişiler için ise, 18 kısa çalışma ödeneği, eksik gün kodunu seçmeniz gerekmekte. Kısa çalışma ödeneği başvuru yaptığınız kişinin ay içinde birden fazla eksik gün nedeni varsa, yıllık izin, ücretsiz izin, istirahat ve benzeri, bu süreçte yeni açılan, 27 kısa çalışma ödeneği ve diğer nedenler, kodunu belirtmeniz gerekmekte. Soru 25. Kısa çalışma ödeneği torba yasası taslağı neler getirdi? 8 Nisan 2020 tarihinde çıkan torba yasa taslağı ile birlikte, ücretsiz izine ayrılan işçiler günlük 39 TL 24 kuruş devlet desteği, bu süreler işsizlik maaşı süresinden düşülmeyecek. 15 Mart 2020 tarihinden sonra işten çıkarılmış olup, işsizlik ödeneğinden faydalanamayan çalışanlar için günlük 39 TL 24 kuruş devlet desteği. İşveren kısa çalışma ödeneği alsın ya da almasın, işçinin hizmet akdini 3 ay süreyle 25/2 koşulları dışında hiçbir şekilde feshedemez ibareleri söz konusudur. Soru 26. Kısa çalışma ödeneğinin kesilmesi hali nedir? Kısa çalışma ödeneği alanların işe girmesi, yaşlılık aylığı almaya başlaması veya herhangi bir sebeple silah altına alınması veya herhangi bir kanundan doğan çalışma ödevi nedeniyle işinden ayrılması hallerinde veya geçici iş göremezlik ödeneğinin başlaması durumunda, geçici iş göremezlik ödeneğine konu olan sağlık raporunun başladığı tarih itibariyle kısa çalışma ödeneği kesilir. Teşekkürler arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.